Yeni bir videodan herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda lig savaşları başladı bildiğiniz üzere. Şimdi lig savaşını bu videomuzda yapacağız. Birinci gününe karşınızdayız. Birinci günde e, durum şu anda otuz dörde otuz dokuzluk bir üstünlüğü var rakibin. Bir saldırı fazlası var bizden de. E, onu da söyleyeyim, bir saldırısı daha var. Savaşın bitmesine iki saat kalmış. Savaşlarımı yapacağım. iki tane savaşım kaldı. Bir bu hesaptan, diğerinden de bir tane savaş olmak üzere iki tane savaşım var abi. Onun dışında şöyle bir grubumuza bakacak olursak da grubumuz Şampiyon Lig bir, beş klandan, hatta pardon altı klandan, kendimiz hariç beş klandan oluşuyor. Ee, yani geç buldu. Geç bulduğu için de altı kişilik gruplara attı malum, malum e, bulamayınca öyle bir halt yiyor <laughs> Supercell. Şimdi grubumuza bakacak olursak bir numarada Tayvan Kulüp diye bir klan var. kırk beş yıldız atmışlar. Bir tane troll klan, klan var. O yüzden bunlarla yapmışlar. kırk beş yıldız almışlar abi. Bizim yaptığımız klan ise şu klan olması lazım. Aynen. Bu klan Endonezya klanı bir klan. Balinti Step Pass diye bir klan işte. Her neyse. Bu klanla yapıyoruz. Bu klanla bayağı bir üç yıldız attı bizlere. üç tane köyü üçleyemediler sadece. Geri kalan yerleri üç yıldız attılar. Bir tane savaş hakları kaldı. Bakalım bunu inşallah yapmazlar. Ben de iki saldırımdan üç yıldız alırsam altı yıldız kırk yıldıza tamamlamış olacağız. Hayırlısı bakalım, şöyle bir kalan düzenlere hemen saldırılarımıza geçelim yavaştan dostlar. Şimdi sizlerden isteğim e, videoya like atmayı unutmazsanız çok iyi olur arkadaşlar. Bol bol like atarak abone olarak destek olursanız gayet güzel olur diyelim. Bu arada saatler saat dokuz mu ne herhalde, sabah video çekiyorum, biraz halsiz olabilirim. Gözümde uyku olabilir. Onun için de kusura bakmayın şimdiden diyelim ve yavaştan videomuza geçiş yapalım bakalım. Gelelim şöyle bir on iki numaraya. on iki numaranın düzeni bu şekilde arkadaşlar. on iki numaranın düzenine ne yapacağız? Bir Zeplolo yapacağız ama klan kalemiz yok. Klan kalesini dolduracağım. Ondan sonra planımızı anlatayım sizlere. Evet, şimdi bakıyoruz on iki numaraya. on iki numaranın düzeni biraz tanıdık gibi. Nereden tanıdık? Metada kullanılan düzenlerden bir tanesi dostlar. Şimdi abi bu düzene karşılık şöyle bir planım var. Şuradaki beş tane savunmayı, şu beşliği, muhteşem beşliği yıldırımlarla, yedi tane yıldırımla indirmeyi planlıyorum. Ondan sonrasında ise aşağı noktadan bir alev atıcı göndereceğim dostlar. Şu büyücü kulesine doğru. Alev atıcı bayağı bir e, savunmayı indirir burada tahminimce. Bilmiyorum çoklu kuleye ilerler mi ama şuradaki savunmaları indirir en azından. Sonrasında saat on iki noktasından e, kraliçeyi atacağım. Şu noktadan belediye binasına doğru ilerlemesini sağlamayı çalışacağım yani. İlerlerse tabii ki.
Onun dışında da şuradaki bölmeye de dostlar, e, Kaya Saçar'la birlikte X ayının olduğu bölmeye de bizim kralı göndermeye çalışacağım. Plan bu kadar basit. Açık ve net. Bakalım eğer üç yıldız alabilirsek güzel olacak. Alamazsak da yani alamazsak da <laughs> yapacak bir şey yok. Belediyeyi alamazsam daha üç yıldız bence olur burası. Bilmiyorum, inşallah olur. Olmaması için bir neden yok gibi duruyor. Yavaştan saldırımıza geçelim bakalım. Şimdi iki tane kırıcı aldım. Onu üç yapacağım dostlar. Şurada iki tanesini kullanacağım çünkü. üç yaparsam şurada da bir tane kırıcı kullanabilirim. Hatta orada kullandığım kırıcı tahminimce e, şuradaki duvarı açar mı bilmiyorum. Açması lazım. Neyse bir tane daha kırıcı alayım ben. üç tane kırıcı olsun. E, şöyle bir saldırımıza geçelim dostlar. üç tane kırıcıyı yaptım abi. Şu şekilde e, saldırıya geçeceğim. Bakalım inşallah iki savaştan da üç yıldız alırız. kırk yıldız olur en azından. Rakip de saldırı yaparsa bir yıldız aldığı takdirde zaten savaşı kazanmış olacaklar. Savaş yapmazlarsa savaş bizim olur. Her neyse. Şöyle saldırımıza geçelim bakalım. Evet kankalar, şu yıldırımı adam akıllı bir kullanalım şimdi. Şuradan bir alev atıcıyı ben elime alayım. Burnum kaşındı bir dakika. <laughs> Şimdi şöyle bakalım bir. Şuraya yıldırımı patlattım abicim. Tamamdır. Şuradan da alev atıcıyı attım. Alev atıcı ilerlesin oradan. Ondan sonra şuradan da kraliçeyi atacağım. Bir tane okçumuzu bırakalım şuradan. Güzel, kraliçe ordu kampını görecek oradan. Ondan, ondan sonra da havanı görecek. Şuradan da kralı atayım abi. Şöyle bir destek. Şuradan bir kırıcı. Şuradan bir sinsi goblin. Şuradan bir kırıcı. Arkasına bir kırıcı daha atacağım dostlar. Gayet güzel bence ilerleyişimiz. Kırıcı istediğim yeri de kırdı. Çok iyisin sen. Harbiden iyi oldu. Şurada şöyle bir klan kalesine zehir büyüsünü patlattım. Tamam. Tazı balona şuradan geçebiliriz dostlar. Yavaştan saldırımıza geçelim abi. Şöyle kelle avcıları arkalardan şöyle de bir koruyucu özelliğini yapıştırdım hemen.
Gayet güzel ilerliyoruz bence. Şuradan şöyle iki tane daha balon atayım. Belediye binasını kraliçe alırsa her şey yolunda demektir dostlar. Alamazsa biraz G G olduk gibi. Bence alacak ya. Ben inanıyorum kraliçeye. Aynen belediye vuruyor zaten. Bastım özelliği abi. Güzel güzel. Öfke büyümüz var hala elimizde. Onu da kullanacağız. Şu an kullanmaya gerek yok. Alev atıcı yoluna devam ediyor hala. Çok iyi savaş yapmadık mı? Vallahi ben yaptım diye demiyorum. Bayağı güzel savaş oldu. Şuradan balonları da atalım abi. Evet, tertemiz pırıl pırıl bir üç yıldız oluyor. Aynı forma gibi pırıl pırıl bir <laughs> üç yıldız oldu. Evet dostlar, ilk savaşımızdan güzel bir üç yıldız atmış olduk. Geçelim diğer savaşımıza. Diğer savaşta da yine bir Zeplalu saldırısı yapacağım. Evet, gelelim diğer savaşımıza. Şöyle bir ordumuz yine aynı dostlar. Değişme, bir eksilme falan yok abi. Buraya saldırımızı yapacağız. Hemen planımı anlatayım sizlere dostlar. Şimdi buradaki planım biraz riskli. Tutmazsa üç yıldız gelmez herhalde. Diğer önceki savaş gibi açık ve net bir plan yok. Şimdi şöyle bir güzellik yapacağız burada. Ş- şöyle yapacağım dostlar. Şimdi abi şuradaki dört savunmayı Kaya Sıçar, Öfke, e, Seken Top, X Y'yi bunun dördünü yıldırımla indireceğiz. Sonrasında şuradan büyü fabrikasının oradan kraliçeyi bırakacağım. Şuradan kralı bırakacağım. Kralla birlikte şuradaki, e, şeyin olduğu yere, okçu kulenin olduğu yere ilerleyeceğim dostlar. Hatta bu içeri sokacağım kralı. İçeriye girdikten sonra bir kırıcı atarım büyük ihtimal. Ee, bir tane de kırıcı şurada kraliçede kullanırız. Belediye binasını alması için. Kralla birlikte şu dörtlü savunmayı dördü alsam yeterli. Üçünü pardon. Cehennem Kulesi, X Y'yi bir de seken şey neydi? Okçu Kule. Çoklu Okçu Kule. Onu alsam yeterli. Ondan sonra da kraliçeyle belediyeyi alırsam değmeyin keyfimize. Kartal topundan da yine taz balonu yapacağım dostlar. Sadece şu bölüm kalmış olacak. O bölümü de balonlar kraliyet indirir diye tahmin ediyorum. İnşallah beklediğimiz gibi bir saldırı olur. Bakalım. Yani planımız güzel. İnşallah uyar. üç yıldız alırsak duruma göre belki savaş kazanabiliriz ama rakip saldırıp iki yıldız aldığı takdirde zaten savaşı kaybetmiş olacağız. Ee, girer bir yıldız alırsa yüzdeye bakılır. Yüzdeden de büyük ihtimal savaşı onlar rakip klan kazanır büyük ihtimal. İnşallah savaşı <laughs> yapmazlar diyelim. Ne diyeyim abi, savaşı yapmazlarsa savaş bizim olur. Her neyse. Şu şeye on bir numarayı bir savaşımızı yapalım dostlar. Hadi bakayım. Ya Allah bismillah dedik. Savaşa geçtik de ben alev atıcı almadım. Alev atıcı almayacağız zaten. Alev atıcı alacak mıydım? Ha, kuşatma olarak ne kullanacağım söylemedim lan. Kuşatma olarak ne kullanırız biliyor musunuz? Kaya balonu kullanabilirim. Bakalım ya, doğaçlama takılırız. Haydi haydi arkadaşlar. üç yıldız lazım buradan da.
Şurayı bir zoomlayalım abi. Kaza bela çıkmasın. Şurayı şöyle indirdim hemen. Ondan sonra geldim. Şuradan hatunu attık. Şuradan kralı attım abi. Gayet güzel. Tamam. İşler tıkırında şu an. Kraliyeti görecek mi? Kral görmedi abi. Görmesin. Kraliçenin canı bayağı sıkılmış. Bir tane buz golemi attım orada. Malum. Bayağı dayak yemiş. Bir tane kelle avcısını şurada uçuralım. Kırıcıyı attım. Kırıcı biraz saçma yere kırdı. Neyse, yapacak bir şey yok. Kırsın. Şöyle bir tane buzu bebek ejderi attım dostlar. Kırıcıyı da attım da kırıcı büyük ihtimal kırmadı orayı. Aynen beklediğim şey zaten. Kralın özelliğini bastık. İnşallah gidip en azından şeyi alır. Çok e, çoklu kuleyi. Alamadı gibi ya. Alamadı aynen. Alsan şaşırırdım zaten kral. Vur lan bir tane daha. Gidip cehennem kulesini alsam bari. Onu da alamayacak gibi ama. Vur lan bir tane daha. Hadi vur bir tane daha. Klan kalesi çıktı bak. Klan kalesini hiç hesap etmedim ben. Şuraya klan kalesini çekeyim bir. Tamam. Cehennem kulesi indi. Evet, planlar değişti abi. Klan kalesini şurada temizleyeceğim. Ondan sonra girişimizi yapacağız. Şuradan kaya balonunu atayım. Şuradan direkt bir monolite kafa atacağız. Tamamdır. Hadi bakalım. Şöyle koruyucu özelliğini bastım abi. Ya ordu çok bölündü oğlum ya. Ordu mahvoldu vallahi. Kraliyet oradan ilerliyor. İyi tamam. Ordu çok bölündü. Bilmiyorum. üç yıldız gelmeyecek gibi duruyor. Ya da geldi mi? Yok ya, gelmez. Gelmez gelmez. Gelmiş de olabilir. Bilemedim. Kraliyetin özelliği var. Kraliyetin özelliği var. Olur mu bilemedim şu an. Biniciler çıktı abi ortaya. Yok lan, süreden kaldık gibi. Vallahi süreden yedik.
Hadi hadi hızlı hızlı. Kraliyet hızlı. Ölme lan ölme, geri zekalı ölme. Öldü bile. Arka taraf kaldı ya. Hay ananı satayım senin var ya, köy gibi. doksan dörtte kaldık oğlum. Vallahi üç yıldız gelmedi. Neyse doksan dört yüzde de ne oldu? otuz dokuz otuz dokuz, doksan altı nokta kırka doksan iki nokta otuz üç. Yani savaş gelmezse savaşı yendik ama savaş gelir büyük ihtimal. Bir buçuk saatin üstünde süre var hala. Savaşını atar tahminimce rakip. Atmazsa savaş bizimdir zaten dostlar. Her neyse ilk savaş böyle olsun. Şurada tek yıldızda kalan gözümden kaçmadı. Bunu da videoda söyleyeceğim. Ee, tek yıldız gelmiş buradan. Şuradan üç yıldız gelseymiş belki savaşı alırmışız. doksan yedi tek yıldız kötü olmuş burası. Neyse. Herkesin eline sağlık diyelim. Videoyu beğenmişsinizdir umarım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.